Hoş geldiniz arkadaşlar, merhaba. Bugün çekiliş videosunu açıklıyorum, sonuçlarını. Çekiliş ismi Brawl Stars hesap çekilişi artı elmas. Kazanacak kişi sayısı 1 diyorum. Yedek kişi sayısı 1. Yedek kişi sayısı arkadaşlar şey oluyor. Kazanan kişi arkadaşlar bana bir gün içerisinde ulaşmazsa o yedek kişi yani bana kazanmış oluyor. Şimdi kazananları belirle butonuna basıyorum. Kazanan talihliler Özet TV. Özet TV kazandı. Şimdiden hayırlı olsun. Hesap aldı. Artı 360 elmas aldı. Şimdiden hayırlı olsun. Eğer bana ulaşmazsa yedek talihliler Brawl Hayran diye birisi. Ya, Özet TV'yi ben hep görüyorum benim yorumlarımda. O bana ulaşacağı için yani ulaşır büyük ihtimal. Özet TV'ye tekrardan hayırlı olsun diyoruz arkadaşlar. Çekiliş serisinin devamı için arkadaşlar bu videoya 30, en az 30 like arkadaşlar. İleriki günlerde like sayısını arttıracağım çünkü bu çekiliş videolarına fazla izlenme, fazla like geldiği için yani diğer videolarda en az 60-70 like isteyeceğim arkadaşlar. Şimdilik yine 35 like istiyorum, yani 30 like en az arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kazanan Özet TV hesabı aldı. 6600 küsür hesap. 20-25 karakter var. 24-25 karakter var. Artı 360 elmas aldı. Görüşürüz, bay bay. Kanalıma hala abone olmadıysan abone olabilirsin. Görüşürüz, bay bay.